Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahü Teala kendi lütfiyle, keremiyle, ihsanıyla insanlara çeşit çeşit lütufta bulunmuş Allahü Teala Celle Celaluhu. Bir de peygamberlerden sonra Allahü Teala evliyaları, velileri, seçkin insanları insanlara, Müslümanlara tahsis etmiştir, takdir etmiştir. O da ayrı bir Allahü Teala'nın fadıl keremidir. Onlardan mesela evliyalar hakkında mesela Allahü Teala bizzat evliyaları inkar etmek neuzubillah dalalettir. Allahü Teala'nın evliyaları vardır. Onlar da tabi insanlar içerisinden seçkin insanlardır onlar. Yani ami başkadır, alim başkadır, veli başka. Onların mertebesi tabi yüksek olduğu için onlara mesela Allahü Teala bizzat velilik ismi onlara nasip etmiştir. Evliyaları. Evliya cem'dir tabi, veli bir ferttir. Ferd oluyor. Allahü Teala Celle Celaluhu tabi Kur'an-ı Kerim'inde Allahü Teala onları övmüş dahi, öyle insanlardır mesela. Ne demiş Allahü Teala? Estaizu billah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim. Allahu Teala'nın evliyaları, onların üzerinde korku yoktur. Niçin korku yoktur? Muhakkak vardır. Değil ki yoktur. Fakat öyle Allahu Teala'ya bir bağlılık vardır onların. Öyle bir teslimiyeti vardır. Öyle bir muhabbeti vardır ki yani her şeyi, Allah'tan gelen her şeyi kabul eder yani. He? Yani nefsini, enaniyetini, öyle şeyler o aradan atıyorlar. Yani bir bağlılık kalıyor. Onlar ve Allah arasında bir bağlılık. Öyle oluyor ki dünya için onların başına ne afat gelirse sabır ederler. Onların başına sıkıntı gelirse Allah'a şükür ederler. Yani böyle musibetler karşısında dahi Allah'a teşekkür ediyorlar. Öyle insanlardır tabi. Allahü Teala tabi onları övmüş.
Mesela bizim ümmet olarak, İslam olarak onlara karşı bizim de bize de ne lazımdır onlara karşı? Bir saygı, bir sevgi, bir muhabbet, he? Sevmek, seviştirmek, o da bizim vazifemiz, yani insanların vazifesidir, yani İslamların vazifesidir. Saygı, madem ki Rabbimize saygımız var, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Peygamberimize saygımız var. Onlar da varis olduğu için onlara saygı göstermek vaciptir insanlara, o evliyalere. Asla inkar etmek neuzübillah tehlikedir, felakettir. Onları tasdik etmek Allah tarafından bir nimettir o insana ki tasdik etmek. Niçin ki mesela peygamberlerin varisleri inkar etmek tehlike bir şey oluyor. Elhamdülillah ehli sünnet, ehli cemaat onları kabul etmiştir, tasdik etmiştir. Onları seviyorlar, onları dinliyorlar tabi ehli sünnet, ehli cemaat. Fakat gel gelelim tabi zaman boyunca bu tasavvuf mesela, tasavvuf anlamı tasavvuftir mesela. İsmi tasavvuf bir meşrep. O tasavvuf 1200 sene önceden bu isim konulmuş yani bu grube, bu taife mesela, bu diyelim evliyaların meşrebi diyelim toplumuna tasavvufçiler mesela demişler. Yani başka bir şey değil. Bu tasavvuf esasen İslamiyettir, başka bir şey değil. Tasavvuf nedir? Tasavvuf sorulduğu zaman tasavvuf İslamiyettir. Hatta İmam Gazali şöyle ferman buyuruyor, mesela açıklıyor diyor. İslamiyet diyor, tasavvuf İslamiyet'in yüzüdür. Yani diyelim netice itibariyle he? Yani ihlastan alan mükafat, ihlas yolundan giden insan, işte tasavvufçiler hep o yolda gitmişler. Tasavvuf esas İslamiyettir. İslamiyet'in üçüncü basaması ihsan, ihlastır. Ha, o yönde tabi şimdi tasavvuf mesela bir tabi zaman geçmiş bazı insanların yanında garip olabilir. Fakat esasen İslamiyettir. Bile yüz binlerce büyük zatlar, zevatlar yani öyle tarif ediyorlar. Nedir tasavvuf diyor? He? Hazreti Resulullah'ın sünnet-i seniyeye ittiba eden, bağlı olanlar diyor, bağlı olmaktır. Onun çizgiye bağlı olmaktır. Tasavvuf o olacak. Hazreti Resulullah çizgiden çıkmamak şartıyla bile Allah için ibadet yapanlar, bile fazla takva gösterenler, işte evliyalar o mertebeyi elde etmiştir. O yolda. Mesela kötü şeylerden ne?
O gelelim mesela bizim meşrep olarak biz hem inancımız var hem de inanmışız hem de işitmişik hem de görmüşük bazı şeylerden mesela. Bizim mesela zamanımızdan mesela Cizre'deki mesela Şeyh Seyda Hazretleri tabi dünyanın dört köşesinden ziyaretine gelenler akın akın bile gelip ziyaret ediyormuş mesela o. Niçin değil? Mesela herkes tabi onun ayrı, onların mesela ayrı bir feyzi bereketi vardır. Şeyh Seyda Hazretleri bile deyip de geçmeyelim. Yani bilen veyahut benim dilimle tarif etmek belki hata da oluyor. Fakat arkadaşlarımız biraz ısrar ettiler. Mesela onun mesela şan şerefi diyelim mesela şöhreti, yani başka bir insandı o. Mesela yanında mesela oturanlar, bakanlar, yüzüne bakanlar dahi cesaret etmiyorlarmış insanları. Herkes mesela her yönde, her yerde mesela İstanbul'da, Adıyaman'dan gelenler oldu, hazırdım. Şeyh Efendi onlara sordu, o zaman ulaşım yoktu, yol yoktu. Mesela böyle taksilerle veyahut otobüs yokmuş o zaman. Böyle kamyonlar bazı yollardan mesela ziyaretçi gelenler oluyordu. Adıyaman'a geldiler bir cemaat. Şeyh Efendi, Şeyh Seyyid Efendi onlardan sordu. Kim sizi buraya gönderdi diye sordu Şeyh Seyda Hazretleri. Hoca Mustafa vardı yanında, ben hazırdım tabi. Dedi, biz Adıyaman'dan geliyoruz. Biz Bediüzzaman Hazretleri'nin ziyaretine gidiyoruz. Biz tarikat istedik. Tarikat istedik. Yani intisap ediyoruz. Bizi kabul et. O dedi tarikat tasavvufi mesela tarikat istiyorsunuz. Direktmen siz Cizre'ye gideceksiniz. Orada tarikat Şeyhi ya Şeyh Seyda Efendi'nin, yani o bizi buraya gönderdi. Yani böyle cemaat kalabalık bir şeyi. Yani büyük zatlar dahi onu takdir ediyormuş. Şeyh Seyda yani öyle bir şeydi yani değil ki mesela vardır mesela diyelim inkar edilmez mesela insanlar temiz insanlar. Fakat her zamanın her asrın mesela bir büyük zatlar vardır. Şeyh Seyda Efendi tabi o büyük zatlardan imiş yani büyük zatlardan ha. Yani velilik makamını ermiş bir kişi. Mesela velilik mertebesine mesela layık görmüş Allahu Teala bizzat mesela bile öyle bir herkes onu mesela bile parmağla gösteriliyordu yani Şeyh Seyda Efendi böyle bir insandı. Mesela keramatleri mesela hal ehvalleri harika şeyleriymiş. Yani harika şeyleriymiş. Toplumlar arasından, alimler arasından mesela bütün alimler onun karşısında bile el pence durup da bekliyorlarmış mesela şeyine mesela. O sebepsiz değil mesela mürşit kamil mürşit.
Etrafında alim olacak. Alimler onu takdim edecek, onu kabul edecekler. Öyle mürşid olur. Mürşid makamı, irşad makamı vardır. Şeyh Seyda Efendi'den tabi irşad makamı varmış. Tasarruf ehliydi yani tasarruf ehli nasıl? Yani maneviyatı çok kuvvetli Allahu Teala vermiş bir şeydir mesela. Her şeyden haberi mesela. Dünyadan diyelim millet için, memleket için daima dua ederdi iş kari mesela. Yani hep yani ondan başka dünyadan o kadar pek konuşmazdı dünya şeyinde. Yani hep mesela cemaatlere vaaz, nasihat mesela takva yönünde çok tavsiyede bulunuyordu. Tavsiyem odur diyor, Allah'tan korkun, emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçın diye. Yani hep ömrünü o yönde hep geçirdi ömrünü. Öyle bir insan mesela diyelim hani dedim mesela yani vakıf oldum ki mesela o cinlerin sesleri biz işittik tabi yanında. Bir de hal hareketleri gördük bazı garayip şeylerde mesela gördüm. Bizim üstadımız Şeyh Mehmet Emin Er vardı. Şimdi Ankara'da sordum dedim üstadım sen Şeyh Seyda Efendi'nin yanına nasıl gittin? Ben bir şey işittim yani bir hadise öyledir diyor, öyle değil. Diyor Hızır Aleyhisselam'ı Hazreti Musa'yı da gördüm diyor. Beni Şeyh Seyda'ya işaret etti yanına git tarikat hakkında yani öyleymiş. Gerçi hala hayattadır Şeyh Mehmet Emin Efendi tabi tanıyorsunuz. Diye Bediüzzaman'ın ziyaretine gittim. Mesleğin nedir dedi sordu. Ben dedim ben Şeyh Seyda'ya bağlıyım tarikat yani intisap etmişim onunla. Tebrik ediyorum dedi. O bana dedi. Ben sordum o da cevap veriyordu. Tebrik ediyorum. Seyda ile iki cihetle alakadarım dedi. Bediüzzaman bizzat dedi. Yani öyle bir nimetti. Ola bir Allah tarafından bir fazl keremidir. Allahu Teala evlatlarına da o makamı nasip etsin.